Eurofighter Konsorsiyumu, B A E Systems ile Striker iki kaska monteli ekranını geliştirmek için yüz otuz üç milyon sterlin değerinde yeni bir sözleşme imzaladı. Sözleşme, Almanya, İtalya, İspanya ve Birleşik Krallık'tan oluşan konsorsiyumun, B A E Systems'in kaskın yeteneklerini artırmasına ve uçuş testlerine başlamasına olanak tanıyacak. B A E Systems, daha önce Striker iki H M D geliştirilmesi için kırk milyon sterlin değerinde bir sözleşme almıştı. Bu yeni sözleşmenin, şirketin İngiltere'deki Warton, Lancashire'daki savaş havacılığı tesisi ve Roychester, Kent'teki elektronik sistemler tesisinde iki yüzden fazla istihdam oluşturması bekleniyor. B A E Systems Air'in Avrupa ve Uluslararası Genel Müdürü Richard Hamilton, Striker iki kaskı, giderek daha karmaşıklaşan savaş alanlarında yeni nesil Typhoon pilotlarına kritik bir avantaj sağlayacak dedi. Ayrıca, bu yatırımın yüksek vasıflı istihdamı desteklediğini ve kaskın üretime daha da yakınlaşmasını sağladığını vurguladı. NATO Eurofighter ve Tornado Yönetim Ajansı Genel Müdürü Simon Allard, yeni sözleşmenin Eurofighter Typhoon'un hem mevcut hem de gelecekteki tehditlere karşı üstünlüğünü korumasını sağlayacağını belirtti. Ayrıca Striker iki H M D'nin tamamen dijital bir kask olarak Typhoon'u dünyanın en gelişmiş dördüncü nesil savaş uçaklarından biri haline getirmeye devam edeceğini söyledi. Striker iki, Eurofighter Typhoon ve Saab Gripen uçaklarında kullanılan birinci nesil Striker H M D'nin daha gelişmiş bir versiyonudur. B A E Systems'e göre bu kask, Typhoon pilotlarına üstün durumsal farkındalık sağlamak üzere tasarlanmıştır. Kaskın öne çıkan özellikleri şunlardır. Tamamen dijital gece görüş sistemi, yeni nesil elektron bombardıman aktif ve piksel sistem teknolojisiyle entegre edilmiştir. Gelişmiş durumsal farkındalık, yüksek çözünürlüklü sensörler ve düşük gecikmeli ekran dönüştürücü ile pilotların karar verme sürecini hızlandırır. İsteğe bağlı üç D ses sistemi, pilotların sesli uyarıları daha etkili bir şekilde algılamasını sağlar. Hafif tasarım, daha az yorgunlukla uzun süreli kullanım imkanı sunar. Striker iki, F otuz beşin monteli ekranına benzer şekilde dağıtılmış diyafram sistemleri görüntülerini gösterebilir. Ayrıca, vizörden yansıtılan ekran aracılığıyla hedefleme bilgilerini minimum hata payıyla sunar. E B A B S teknolojisi sayesinde gece görüş gözlüklerine gerek kalmadan yedi yirmi dört kullanılabilirlik sağlar. Striker iki H M D, önümüzdeki aylarda Warton tesisindeki bir R A F Typhoon uçağında uçuş testine tabi tutulacak.
Bu testler, H M D'nin sahaya sürülmesi için gerekli adımlardan birini oluşturuyor. Yeni sözleşme, kaskın yeteneklerini daha da geliştirmek ve Eurofighter filosuna entegre etmek için gereken finansmanı sağlıyor.